Evet, Türkiye'de yani ülkemizde kitlesel aşılama devam ediyor. Kitlesel aşılamada ikinci gün az önce, yani yaklaşık yarım saat önce Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bir tweet attı ve 500 binden fazla sağlık çalışanının aşılandığını kaydetti o tweette. Tabii bir taraftan da vatandaşlar için de aşılama başladı sevgili seyirciler. Peki aşılamada son durum ne? Neler oluyor, neler bitiyor? Bu sorunun cevabını da muhabirimiz Mustafa Şenyuva'dan alalım. Mustafa, söz sende.
Evet, tüm Türkiye'nin merakla beklediği o aşı Türkiye'ye geldi. Şu anda bizler Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'ndeyiz. Dün itibariyle koronavirüs aşısı, Sinovac aşısı tüm Türkiye'de uygulanmaya başlamıştı. Bizler de şu anda o anları görüntülemek amacıyla Çam ve Sakura Hastanesi'ne gelmiş bulunmaktayız. Biliyorsunuz ki dün itibariyle 100 bin sağlık çalışanına bu aşı yapılmıştı. Oldukça önemli bir aşı diyebiliriz. Aylardır çok merakla bekleniyordu bu aşı. Şu anda da gördüğünüz gibi aşıdan önce işlemler yapılıyor. Kare kodlar alınıyor. Herkesin aşısının üzerinde bir kare kod oluyor ve o kare kodu kişiye tanımlamış oluyorlar. Bu şekilde aşı işlemleri yapılıyor. Dün itibariyle Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da bu aşıyı olmuştu. Şu anda da dün atmış olduğu bir tweet'e göre de 100 binden fazla kişinin bu aşıyı olduğunu, sağlık çalışanının olduğunu, bugün ise ikinci güne girildiğini sizlere aktaralım. Şu anda da gördüğünüz gibi sağlık çalışanları, hemşire arkadaşımız şu anda bu aşıyı yapmak için hazırlanıyor. Uzun zamandır tabii ki bu hazırlıklar hastanelerde, şehir hastanelerinde özellikle de yapılıyor. Dün itibariyle de ikinci güne girmiş bulunuyoruz. 300 bin çalışana, sağlık çalışanına tüm Türkiye genelinde bu aşı yapılmıştı. Bu sayı gittikçe de artıyor. Evet, şu anda sağlık çalışanına, kendi meslektaşına şu anda bir aşı yapmak üzere enjekte edilecek. Şu anda bizler de o anları, o tarihi anları sizlere yansıtmaya çalışıyoruz. Bizler neredeyiz? Başakşehir Çam ve Sakura Hastanesi'ndeyiz. Şu anda o işlemler yapılıyor. Tabii ki bugünlerde şu anda gördüğünüz gibi de bu aşı yapılıyor. Dışarıda bir sıra vardı. Sağlık çalışanları sırayla içeri girerek aşılarını yapıyorlar. Aşılanma süreci de devam ediyor diyebiliriz. Evet, şu anda sağlık çalışanlarından bir tanesi de aşısını oldu. Hemen ona mikrofon uzatalım. Efendim, neler hissediyorsunuz öncelikle?
Şu an gerçekten çok iyi aşının gelmiş olması. Biz bu an bekliyorduk zaten. Sağlık ordusu olarak da biz bu aşının her zaman bizim için faydalı olacağını ve diğer insanlar için de bu aşı uygulamalarını tavsiye ediyorum.
Evet. Peki vatandaşlarımıza da bu bilgiyi verdikten sonra bazı insanlarımız aşıyla ilgili çok böyle soru işaretleri bulunduruyor kendi kafalarında. Bununla alakalı neler söylemek istersiniz? Hani siz bir aşıyı oldunuz, sonuçta Sağlık Bakanı da oldu. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
En kötü aşı aşısızlıktan daha iyidir diye düşünüyorum. Yani bu aşının en kötü şeyi tutmaması ama inşallah tutar diye düşünüyorum.
Peki aylardır siz bu süreçte çok zorlandınız, çok yıprandınız, çok fedakarlıklarda bulundunuz. Bu sizi yordu. Bugün bu tarihi anda sizin için çok özel olmalı herhalde.
Şu an gerçekten mutluyum. Artık bütün Türkiye inşallah aşı sayesinde daha iyi olacak ve daha mutlu günler, sağlıklı günler bizi bekliyor.
Evet, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bizler şu anda Başakşehir Çam ve Sakura Hastanesi'ndeyiz. Sağlık çalışanlarına yapılan aşılanmayı ekranlarınıza taşıdık. Buradaki bu atmosferi sizlere aktardıktan sonra sözü tekrardan stüdyoya bırakalım.